Birini unutmak istemek, bir hayalden uyanmayı istemek gibidir bazen. Bilinçaltında silmek istediğin o suret, gece olduğunda bir sis perdesiyle geri döner. Rüyalarında karşılaşırsın onunla. Konuşur, gülümser, hatta bazen kavga bile edersin. Bitti dersin. Dediğin bir melodiyi tekrar tekrar duymak gibi. Onun varlığını tekrarlatır sana. Bir yanın bu görüntüyü sahiplenmek ister, diğer yanın ise sönmesini. İşte bu çelişki. İnsanın unutmakla hatırlamak arasındaki o ince çizgiyi yürüdüğü andır. Hayal olduğunu düşünmekse gerçeği inkar etmekten başka hiçbir şey değildir. Belki de sadece kendine yalan söylemenin bir yoludur. Belki de. Bu sadece zihnimin oyunları. Unutmak istemek. İnsanın kendini kandırmaya çalışmasıdır aslında. Belki de bu yüzden rüyalarında gördüğün o suret bir hayal olmaktan öteye geçemez.
Şeker bası kız.
Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Koş, kaçtın işte, bitti gitti, yalan gülüşle zor bulur aşk. Yine yansın her şey. Çık tık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Koş, kaçtın işte, bitti gitti, yalan gülüşle son bulur aşk. Yine yansın şey ya. İşi karı şarap olsak, birbirimize bakıp da sarhoş olsak, artık değilim sana tutsak, ya da kapamam belki de asla, gelmem asla, artık resmini duvarlarına asmam. Kaçtı rüyalar, boynunu günahlar, sırtına hançerle kazılı bütün yalanlar. Sırtıma hançeri bin kez vur, yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yeter mi yine bana bir mektup, yeter ki bir kez hissetsem. Hayır hissetmem, kendimi tanımıyorum bazen. Eğer bir geri dönersem bir daha ben sayfaları pisletmem.
Artık kalbimden çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Koş, kaçtın işte, bitti gitti yalan gülüşle son bulur aşk. Yine yansın her şey yak, çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Koş, kaçtın işte, bitti gitti yalan gülüşle son bulur aşk. Yine yansın her şey ya. Neden inandım kaldım bu çukurda hep, tüm içimdekileri dökene dek. Var mıydı sence başka seçeneğim, bir göreceğim seni düşünerek. Üzülme hiç, gülümse tek, kadınmış gibi bak gözlerime. Süzülmeliyim gökyüzünde hep, ölene dek seni seveceğim. Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Koş, kaçtın işte, bitti gitti yalan gülüşle zor bulur aşk. Yine yansın her şey, çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Koş, kaçtın işte, bitti gitti yalan gülüşle son bulur aşk. Yine yansın şey ya. İki karış şarap olsak, birbirimize bakıp da sarhoş olsak. Artık değilim sana tutsak, ya da kapamam belki de asla. Gelmem asla, artık resmini duvarlarına asmam. Kaçtı rüyalar, boynu günahlar, sırtına hançerle kazılı bütün yalanlar. Sırtıma hançeri bin kez vur, yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yeter mi yine bana bir mektup, yeter ki bir kere hissetsem. Hayır hissetmem, kendimi tanımıyorum bazen. Eğer bir geri dönersem bir daha ben sayfaları pisletmem. Artık kalbimden çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Koş, kaçtın işte, bitti gitti yalan gülüşle son bulur aşk. Yine yansın her şey yak, çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığım gibi kalsaydın ne olurdu? Koş, kaçtın işte, bitti gitti yalan gülüşle son bulur aşk.
Yine yansın her şey ya. Neden inandım kaldım bu çukurda hep. Tüm içimdekileri dökene dek. Var mıydı sence başka seçeneğim, bir gözeyim seni düşünerek. Üzülme hiç, gülümse tek. Kadınmış gibi bak gözlerime. Süzülmeyim gökyüzünde hep. Ölene dek seni seveceğim.
Ne kadar saklasak da sonunda yüzleşmek zorunda kaldık. Kendi gerçeğimizle tanışmak sandığımızdan çok daha zor oldu. Kendimize bakınca kim olduğumuzu gerçekten bilmiyorduk. Gördüğümüz şey sandığımızdan çok daha farklıydı. Ve her şey bittiğinde geriye sadece çıplak bir yüz kaldı.
Her şey.